Biz Bedo ile finale. Finale.
Maçımız final. Atlas versus Bedran başladı. <laughs> Oraya girdi. Atlas, Atlas atacak mı? Harun'dan müthiş bir kurtarış. Atlas olmadı.
Bir korner.
Orası korner söylüyor mu?
Efendim. Tamam beş dakika geliyor. Oğlum mal mısınız ya? Abo.
Geldik de.
Ben yapamam vallahi.
Evet. Devam ediyoruz. Kim attı?
Atlas.
Atlas bir sıfır öne geçmiş. Bedran sakin diyor. Bende diyor, bende diyor.
Öyle miymiş?
Bakalım gerçekten öyle mi?
Ya siktir git. Tövbe tövbe. Ağzımı açacağım şimdi. Olmayacak. Bir dakika. Bir dakika.
Kafalan sen.
Hoppa. Şöyle olsun. Telefonu koy. Telefonu koyayım.
Şimdi lan dur.
Ben çıktım mı? Ben de buradan çekeyim. Canım sıkıldım.
Bedran gidiyor. Bomboş. Bomboş. Gülecek, gülmekten atabilecek mi acaba golü? Bedran ne yapıyor öyle? Nereye attı topu? Dağlara taşlara.
Hmm. Oğlum otuz bir çekiyorum. Tövbe tövbe. İki dakika olmuş lan. Hmm.
Bedran şikayetçi bu durumda.
Bedran e, itirazlar ediyor. Benim kamerada bok gibi yalnız ha. Şu kameraya gel ha.
Top orada kaldı. Alabilecekler mi o topu?
Kale.
Hadi lan. Bu gol! Bedran bir bir yapıyor. Sakin diyor yine. Oy, <laughs> Mertens sevinci.
Top ağaçtan indi. Bedran. Bedran.
Naber?
Bedran. Bedran gitti. Bedran. Atacak mı golü? Bedran gülmekten oynayamıyor. Fol fol. Fol fol. Fol fol. Kullanacak folü. Berat buraya gel.
Abi. Biz de Sercan'la yapayım ben. Ben hayır. Ben Sercan'la
Dur dur. Atlas atacak mı? Vuruyor. Olmadı. Harun dikti. Atlas. Atlas. Atlas çalım atabilecek mi Bedirhan'a? Olmadı beş olmadı. Omuz mücadelesi, ikili mücadele. Bedirhan! Çok oldu. Değişik oldu o top. Değişik oldu. Atlas çalımı atamadı. Atarsa tehlike olabilir. Vuruyor. Bedirhan kurtardı. İkinci pozisyon Bedirhan. Bedirhan ve gol. Bedirhan. Yine Mertens sevinci.
Kaleci de yalnız kaleci ha.
Mbappe.
Kim golü yiyordu?
Mertens'ten Mbappe'ye geçti. Helal.
otuz bir mi ne diyorsun?
Atlas kullanacak. Ay. Lan yapma lan. Vuruyor.
Yo ben bir
Harun'dan güzel bir kurtarış. Kaleci çıktı. Devam. Bedran. Atlas. Şut ve gol. iki iki değil mi? Durum iki iki. Atlas Bedirhan'a.
Çok pis ya. Uf, diken girdi galiba.
Oradaki faulden sonra Atlas'ın elinde bir problem var. Atlas aldı. Harun. Ağaçtan döndü. Atlas atamadı. Atacak mı? Atacak mı? Atamadı. Atamadı. Ne yapıyorsun lan? Uy.
Emanet ol.
El var el. Bedirhan atarsa durum üç iki olacak. Bedirhan. Nefesini aldı. Geliyor. Vuruyor ve gol. Ama arabada problem var. üç üç iki Bedran. Bedran <laughs> kayarak. Atlas ve gol. üç üç. Karşılıklı goller var bu maçta. Karşılıklı goller. Mbappe. Mbappe vurdurmadı Kenan. Mbappe, Kenan, Kenan. Kenan gol mü? Gol değil. Bedran. Harun öyle kullanıyor ve gol. dört üç. Atlas'ın golü. Atlas'ın son bir golü. dört üç yeniyorsun. Bir gol daha atarsa Atlas kazanır.
Ben geçeyim mi kaleye? Biraz zorluk olsun.
Sonra biz Sercan'la yapar.
Hayır lan.
Hayır.
Kazanan da ben yaptım.
Hayır ya.
Tamam tamam. Tamam tamam sus bir sus bir dakika bir susun ama.
Bizi niye çekiyorsun göt veren?
Lan yürü git sen sus göt veren. Sus lan göt veren. Tövbe tövbe. Har atarsa dört dört. Bedran. Bedirhan ve gol.
İçeride var, içeride ya.
Ya benim.
İçeride ben de benim ya.
Gol. Gol benim.
İçer, bu, e, içeride değilse Atlas'a çarptıysa Atlas atar. İçerideyse sen atarsın.
Ya hocam.
İçeride mi?
Gol.
Onu en iyi kaleci görmüyor.
Ben çizgiye geçti bilerek.
Onu en iyi kaleci görmüştür. Kaleciye soralım.
Dört dört.
Kaleci Bedirhan'ım diyor. dört dört. Atan kazanır, altın gol. Kafa. Atlas. Vuracak mı? Vuruyor.
Emir biz geçen perşembe yemedik mi?
Nerelere?
Doğruyu söyle.
Ne zaman?
Geçen perşembe.
Evet.
Maç yaptık ya bak bu inanmıyor.
Oğlum bize kabanın yüzünden, yoksa biz yenerdik. Kaba çok şeydi.
Ya
Ama bilmiyorum, kabası kaldı iyiydi aslında ya. Ona şey demeyeyim. Neyse.
Hakem benim yok dediğim bir şey.
Şimdi Atlas omuzla kontrol çıkartmazsa çıkartmadı. Bir beşik. Nefis bir çalım. Fol var hocam, fol var. Lan ben niye? Atlas atarsa beş dört kazanacak. At, arkasından çekiyoruz.
Ya bir git.
Vuruyor Bedran. Taç. Atlas'ın.
maç yazamam bir şey kattan ya.
Son gol.
Lan Atlas kazananı ben yapamam. Ya başta ben kaleciyim ha.
Ya biz de oynayacağız.
Sonra.
Dur bir dakika. Tamam.
Ya.
Video bitince konuşuruz.
Şu çoğu golümü saymadınız.
Dua ediyor Atlas gol olmasın diyor, da dua ediyor.
Arkaya geç arkaya.
Bekle dur. Arkadan çekeceğim. Atarsa kazanır Bedran. Çok heyecanlı.
Atamayacak dedim.
Herkesin nefesi durdu. Vuruyor. Kurtardı Harun. Çıktı. Bedran taç. Bedran gidiyor. Bir şey yok. Çıkmadı top. Derken çıktı. Ha, tamam iyi. Vurdu. Rahat ve olmadı.
Ben tutayım sen spikerlik. Evet.
Vur. Evet. Bedran. Bedran. Nefis bir çalım. Bedran. Vurdu. Bir şey yok, bir şey yok.
Korner penaltı.
Nasıl girdi?
Ben penaltı.
Ben
Benden gol.
Ne yapıyorsun ha?
Penaltı mı?
Gidiyor mu?
Atlas sen bunu YouTube'a mı atacaksın lan götelek?
Evet.
Ama... Oğlum ee, ben video çekerken bunun önüne geçtim de neyse. Yok bir şey. Sonra söylerim.
Önde, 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 önde.
Hakem canım kameram.
Atlas atarsa. yedi yirmi iki. Atlas atarsa biter. Atlas yerlere.
Arabayı mı çarptı o?
Evet, arabaya gitti.
Bedran şükürler ediyor.
Bedran dua ediyor. Bir şey yok, bir şey yok, tutuyor. Atlas indirdi topu. Kaydı. Vurdu Bedran. Yemedi Harun.
Bir, dört dört.
Atan kazanır. Devam, kaleciden çıktı. Atlas bir fake. Vuruş Harun rahat. Atlas deniyor. Ama gelmiyor sonu derken yine Harun.
Oğlum bu biraz yakın çekmiyor mu lan? Yalan mı?
Olur. Evet. Biraz yakın çekiyor işte. Harun vurdu. Atlas vurdu, atamadı. Daha top gelir mi gol? Gelmedi. Cılız bir şut geldi.
Hayır oğlum. İki korner.
Kaleciye ver, kaleciye.
Tartışıyorlar.
Bedran'ın penaltısı.
Arkadan çek arkadan.
Atarsa nereye?
Hemen.
Atamak. At. Acil önde valla. On diyecektim vurdum.
Vara gitmemiz lazım.
On diyecektim vurdum.
Vara bakmamız.
Billahi tam öndeydi. Öndeydi. Hayır ben gör. Önde ileride işte ileride penaltı bir daha kullanılacak.
Ben bilmem lazım. Bir daha, bir daha.
Tekrar kullanılacak. Çok öndeydi.
Aa, şimdi geride.
Tam tam orada. En öndeydi. Az önce öndeydi.
Gel.
Penaltı tekrarlanıyor şimdi.
Bana bakacak.
Gerginlik yükseldi.
Raca.
Ben buradan görünüyor.
Çık lan al.
Ben o yüzden oradan vuruyor.
Çık lan.
Atarsa Bedran kazanıyor. Dikkatli Bedran. Vuruyor. Harun kurtarıyor. Dönen top kaleciden devam.
Değil mi?
Hayır, Allah burası.
Neredesin ya?
İyi çek, kamera var. Atarsa Atlarsa. Ya bir dakika, ikisini nerede yaptım söyler misin?
Hey! İlk burada attım, kaçırdım. Penaltıdan kaçırdım. Şimdi şimdi.
Penaltıdan ben kaçırmadım. Sen
Oğlum çıksana ya, sahaya yabancısı.
Başka bir penaltıdan kaçırdım. Sahaya ben değilim, ben taraftarım.
Atlas atarsa kazanır.
Orospu musun?
Atarsa kazanır Atlas.
Nokia'dan çekiyoruz.
He Nokia mı?
Geliyor. Vuruyor. Harun yine. Duvar ne yapıyorsun duvar?
otuz bir ya.
Müthiş bir çekim gerçekten.
Ne çekimi?
Müthiş bir çalım attı Bedran. Koşarsa yakalar.
Tamam bitti. Ne ne dur.
Atarsa kazanır. Atarsa kazanır. Ya ne var ya?
Bizim Berat'la başımıza. Dur ne dur dur.
Oğlum gol attırmam ha.
Ya siz yiyin ya şimdi bitecek. Yine oradan.
Gol attırmam ha.
Abi ben
Pozisyon mu? Atlas arkasından Bedran.
Pozisyon tekrar. Üç, iki, bir başla. Başla.
Değil değil.
İçeride la.
Çok dik vallahi ne bir
Bitti.
Ne dikmesi oğlum? Bak.
Çok büyük bir şey atlattı. Bedran çok şanslı. Allah'ım sana geliyorum.
Benim sayemde.
Allah'ım. Harun'dan müthiş kurtarışlar. İki defa üst üste. Harun
Dikti ve atla. Bedran dışarı.
Siktir geç lan.
İki.
Ne korum geç. Piç.
Abi şöyle çıkartın.
Dikti. Şimdi Bedran aldı. Bedran. Topu bırakmıyor. Gol var orada sanki.
Oğlum siktir lan. Atlas bu gol olur mu? Atlas olur mu gol?
Hakem ben olayım ya. Hakem benim ya.
Yedi adım.
Gol senin yüzünden gol yiyor. Bedran.
Çık lan.
Ay Atlas. Atlas.
Nasıl?
Atan kameraya bir sevinç yapsın, tamam mı? Atan kişi kameraya bir sevinç yapacak.
Valla anne anne. Oğlum siktir.
Bak orada bir iki bakış.
Dikiş.
Çok cılız bir şut.
Hoppa. Ölebilirdim her an.
Fol fol.
Atlas koşuyor. Atlas.
Ya.
Atlas'tan sekti Bedran. Bedran. Bedran ilerliyor. Bedrahan.
Ya.
Atlas.
Oradan kullan.
Burası Cano.
Bir tane su
Buradan ittirmedim. Şuradan ittirdim. Şurada ittirmeye başladım, ben de oradan.
Ya şu, şuralarda falan lan.
Düzgün çekiyorsun değil mi? Düzgün çekiyorsun.
Yok kanka böyle yamuk yok.
Düzgün çek, düzgün.
Kanka çık.
Ve gol.
Harun'un bunu kurtarması lazım.
Oğlum bizim
Atlas yapmak istiyorsa. Bedran duvarlara boğuluyor. O kadar çok dua etti ki.
Bedo. Çıkan benim için. Trabzon için lan.
Secdeye bile yaptı Bedran.
Trabzon için.
Secde. Ya olmuyor.
Hı? Köşeye vurursa gerekirse atla.
Yapabilirsen artık hiçbir şey diyemem. Atacak mı Bedran? Maçı kazanacak.
Emir. Emir gelsene sen şuradan bak, ben de kaleye bakacağım. Kale çizgi. Çizgi.
Hayır.
Dışarı.
Hayır.
Ya dur ya, aynısı oluyor.
Emir.
Atla hadi.
Bir tutsana.
Şimdi ver benim penaltımı. Evet, son ikiydi.
Efendim baba.
Ben gol gibi gördüm ama. Bence Bedran bir daha kullansın penaltıyı.
Sen de biraz öndeydin ki geri.
Bak geride sana önde diye demeyin. Bak çekiyor bak.
Ben penaltı. Benim penaltım var. Geriden vuruyorum ben.
Geç.
Sen misin?
Şş, Emir. Kaleye bak. Kale. Kale çizgi. Zorunlu.
Defans gibiyim.
Mbappe çıldırıyor.
<laughs> O Mbappe neler yapıyor? Atlas gol. Karim Benzema.
Refleksi görüyorsunuz abinin.
Lan bitmeyen maç yapmışlar.
Kaç bir olayım maç Kaç ben olayım mı?
Devam edelim kaleci olmasın. Bedran ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun kardeşim?
Atlas topu almak peşinde.
Gol sevincimi çoktan buldum.
Kale. Kale ne yapacak? Kale dikti. Nereye dikiyorsun kale? <laughs> Bedran. Bedran çıktı. Bedran Harun tuttu.
Ver ver. Gol gol gol.
Dur hele, dur hele.
Gol ama. Penaltı.
Aa çıktı hele.
Abi yanlış dedim.
Ya abi öyle yanlış mı olur ya?
Benden çıktı oğlum. Benden.
Uf Atlas. Olacak mı bu?
Sana iki korner. Aynen. Korner atar, dışarı atarsa üç korner.
Kale çizgi.
Ay. <laughs> Dikkat edin. Bir penaltı da. Değil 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 değil. Ulan. Üç korner bir penaltı.
Atlas aşağıda niye çıktı falan var?
Aşağıda TikTok. Hadi. Geride, geride. Ben ayağımdan.
Kale ne yapıyor kale? Kare delirdi. Bedran.
Bedo.
Oğlum sen spikerlik yapsana, ben yapamam amına koyayım ya. Mal mısın?
Nerede sen yapıyorsun lan?
Ya e, neyse.
Nerede vuracaksın abi?
Ananın.
Bir kere iki tane sarı.
Gidiyor. Nasıl gidiyor? Gidiyor.
Atlas'a Atlas'a.
Bir şey yok. Ya topa ya. Ya bak ya.
Gol.
Ya topa ya.
Topu nasıl gelmiyor? Bunun ayağı top mu?
Ya ağlamasın ya.
Kırmızı kart.
Bedran itiraz.
Sarı. Sarı geldi ha.
Oğlum ben de
Topu. Abi adam.
Ya abi.
Abi İzleyeceğiz bunu.
İzle ya, kayıt izle ya.
Kanka. İzleyeceğiz.
Onda değil. Tamam izle.
Kanka o kayarkenden bahsetmiyorum. İlkten ittin. Ondan sonra da kaydın, o yüzden sarı verdim.
Kanka kayarken topa müdahale de ittim mi bilmiyorum.
İttiğini gördüm ben.
Bir korner Bedran. Hayır senin senin.
Atıyordu.
Ben demedim. Senin işte korner. Bir korner senin.
Hayır oğlum, senin bir kornerin var. İşte o.
Ha.
İçeri attı ya.
Oğlum bana niye atıyorsunuz? Telefon düştü sizin yüzünüzden.
Bunu YouTube'a atacağız lan.
Telefoni fokusu. yirmi iki dakika olmuş canlar.
Bir abi.
Oğlum siktir gitsene şuradan.
Şunun ucunu. Bedo. on saniye var hadi.
Bedran.
De git ama.
Lan ne vuruyor?
Çalımını yaptı gidiyor.
Bedo.
Bomboş.
Bedirhan Atama. Bedirhan Atama.
Taraftarlar çok yüklü.
Bedirhan Atama. Bedirhan Atama.
Geçerse gol olabilir.
At at Bedirhan gol var ama.
Yok. Yok.
Bedirhan.
Müthiş kurtarışları var bu maçta. Bir şey yok.
İzle işine ya.
Moruk bir şey yok bir şey yok.
Bedirhan
Ağlama.
Ağlama. Bedirhan ağlama.
Lan.
Bedirhan ağlama. Ben Bedirhan'dan değilim.
Allah kolum yoruldu göt.
Bunlar saçında bir şey var.
Kolum yoruldu al.
Ay yavrum.
Sen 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 çek sen sen çek.
Lan Ya yürü git sensin lan mal.
yirmi iki dakika olmuş zaten.
yirmi dört lan ne yirmi ikisi?
dört dört değil mi hala?
Penaltı o zaman.
dört dört değil mi lan hala?
Hı hı. Atar.
Lan
Atarsa artık kazanacak. Atın da bitsin diyor herkes.
Top önde.
Geriye çek.
Bu sefer gol atarsa sayılıyor mu?
Çekil la Doğan. Çekiyoruz kardeş. Herkes heyecanlı. Kurtardı. Bir şey yok, bir şey yok.
Atlas yap bak.
Değil.
Atlas.
Atlas! At abi.
Niye yaptın şimdi, haksızlık oluyor bu. Sen çık ben.
Harun nefis bir kurtarış daha yaptı. Nefis.
Bedirhan ağlama. Sercan gel.
Ve bitti.
Golü ver dedim.
Bir dakika vara gidiyoruz.
Bitir, bitir, vara gidiyoruz.
Hayır hayır bitirme. Birleştirebiliyor muyuz?
Birleştir.